Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Özge Küçükkaya. Nasılsın? Umarım iyisindir. Biliyorsun ki 30 günlük yepyeni bir yolculuğa başladık. Yoga rutini oluşturmak için birlikte 30 gün boyunca pratik yapacağız. Eğer ki hazırsan matının önüne gel ve buluşalım. Hemen sırt üstü uzan, ayak tabanların yerde, Setu Bandhasana pozunda başlayacağız. Ayak tabanlarımızı yere doğru bıraktık. Sırtımız yerde. Birkaç nefesle bedenimizi senkronize edelim. Şu ana uyumlanarak başlayalım. Sol elini karnına yerleştir. Sağ elini kalbine yerleştir. Derin bir nefes alırken karnın yükselsin, göğsün dolsun. Köprücük kemiklerine kadar hisset nefesi bedenin içinde. Nefes verirken yavaşça karnını bırak ve göğsünü bırak. Alırken nefesi karnın yükselsin, göğsün yükselsin, bütün beden nefesle doluyor. Nefesini verirken yavaşça karnını bırak, göğsünü bırak. Bir kez daha al derin bir nefes, karnını yükselt, göğsün, bedenin içindeki nefesi hisset ve sakince bıraktın. Kendi ritminde doğal, derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Ve yavaşça gözlerini aç, ellerini yere doğru koy. Ayak tabanlarını yere doğru bas. Şimdi yavaşça bacak kaslarından aldığın kuvvetle kalçanı yerden yükseltmeye başla. Hem ensenin başının arka tarafı, hem başının arka tarafı hem omuz başlarınla birlikte itiyorsun yukarıya doğru kalçanı. Kalçanı itişinle kor bölgesini de biraz aktif tut, kalçanı da sık. Burada bir kalalım. Burnundan derin nefes al. Sakin nefes ver. Yeniden burnundan derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Dizleri de birbirine doğru kapat. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Nefesini yavaşça ver. Yavaşça şimdi kalçayı yere doğru yaklaştırıyorsun ve yükseltiyorsun, sıkıyorsun bir. Kalçanı yere doğru yaklaştır, değdir ve sık yukarıya it iki. Devam et. Yere yaklaşıyorsun, yukarıya. Tekrar yere yaklaştır. Bacaklarındaki, kalçandaki, omuz başlarındaki hareketle kal. Son 3. Nefesle birliktesin. Aşağıda nefes al. Yukarıda ver. Tekrar aşağıda nefes al. Yukarıda nefesini ver. Son kez nefes al aşağıda. Ve ver, yukarıdasın. Ve yavaşça omurlarını tek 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 yere indiriyorsun. En son kalçan geldi. Dizlerini karnına çek. Happy Baby'ye gel. Ellerin ayaklarının iki dış kenarını tutuyor. Ve ayak tabanlarından sanki birisi seni zemine doğru iter gibi bir his. Derin bir nefes al, sabitlen burada. Nefesini sakince bırak.
Yeniden derin bir nefes al burnundan. Sakin bir nefes ver. Bir kez daha al derin bir nefes. Nefesini bırak. Ve yavaşça şimdi çöz ellerini. Birazcık böyle ileriye geriye doğru yuvarlanır gibi gidip gelelim. Belimiz yerden kalkıyor bunu yaptığımızda. Dizleri çeker gibi bir his. 3. Kaldır sırtı yerden. 2. Ve son kez gel öne doğru, ayaklarını bas. Ellerini yere koy. Eller ve dizlerin üzerine doğru geliyoruz. Ve şimdi el parmaklarını kendine doğru çevir. Ve ellerini yere doğru bastır. Derin bir nefes alırken göğsünü kollarının arasından geçirir gibi bir his. Nefesi verirken kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtını kabartarak tavana ittir. Alırken nefesi avuç içlerini tamamen yerde, el parmaklarını dizlerine dönük ve göğsünü sıyır kollarının arasından. Boynun önünü de aç. Verirken nefesi kuyruk sokumu içeriye, çene göğsüne, sırtını kabartarak gökyüzüne ittir. Yeniden alırken açıl karşıya doğru. Omuzlarını ayır kulaklarından. Verirken nefesi kuyruk sokumu içeriye, çene göğsüne, sırtını kabart. Avuçlarını bastırdığında ön kollarında al nefes açıl. Nasıl bir his oluyor bir bak. Ver nefes kapan. Ve el bileklerin nasıl ona da bir bak. Al nefes son kez açıl. Ve nefesini verirken kuyruk sokumunu içeriye doğru yuvarla. Sırtını ittir ve kal burada. İt iyice sırtı, elleri iyice bastır. Derin bir nefes al. Ve nefes verirken yavaşça merkezine gel ve ellerini yavaş yavaş düzelt. Eller ve dizlerin üzerindesin ve yavaşça şimdi ayaklarını kaldır, salla iki ayağını ve ayak parmaklarını takarak kalçanı yukarıya göndererek aşağı bakan köpek duruşuna geldin. Ellerin arası omuz mesafesi, ayaklarının arası kalça mesafesi. Günün ilk aşağı bakan köpeğindesin. Topuklarını indirip kaldırarak, başını kollarının arasından geçirerek biraz burada organik hareket et. Hisset neye ihtiyacın var, omuzlarını biraz daha geriye alıp koltuk altını yere yaklaştırmaya olabilir belki. Belki kalçanla hareketler yapmaya, ayaklarının topuklarını iki yana doğru savurmaya ihtiyacın olabilir. Bak, nefesinle biraz burada takıl. Burnundan nefes girmeye ve çıkmaya devam ediyor. Tamamen organik bir hareket bu.
Evet, şimdi sabitten aşağı bakan köpek duruşundasın. Derin bir nefes al burnundan. Sakince ver ve sağ bacağını havaya doğru kaldır. Sağ topuğunu kalçana doğru çek. Sağ dizini biraz yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorsun bunu yaparken. Burnundan derin bir nefes al ve sol topuğunu yerden kaldır. Sağ dizini çekerken karnına sırtını yuvarla ve omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru getir ve sağ adımını ellerinin arasına doğru at. Sol dizini yere doğru bırak. Sağ ayağın yerde, sol ayak parmağın takılı ve çok geride değil sol dizin. Sağ ayağına yakın bir yerde. Şimdi sağ ayağını sol ayağına doğru, sol ayağını sağ ayağına doğru çek. Merkezinde kal. Ellerin özgür olabilir, yukarıya uzayabilir, nasıl istiyorsan. İki ayağı birbirine doğru çekerek hisset yaptığın aktivasyonu. İki ayağını birbirine doğru aktif olarak çekiyorsun. Ayak baş parmağının yere itişinin önemini fark et burada. Nefes al burnundan. Nefes ver. Yeniden derin bir nefes al. Ve nefes verirken yavaş ellerini yere koy. Sağ bacağını geriye aşağı bakan köpek için gönder. Şimdi yavaşça sol bacağının kaldır yukarıya doğru tek bacak köpektesin. Sol dizini aşağı bakan köpektesin. Derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Sol bacağını kaldır havaya doğru, sol dizini bük ve sol topuğu kalçaya çekerken sol dizi de tavana doğru göndermek istiyorsun. Bunu yaparken derin bir nefes al ve nefesi verirken sağ ayak parmak ucuna yükseldin. Sol dizini karnına doğru çekmeye başla. Sırtını yuvarlayarak getir sol adımını ellerinin arasına, sağ dizini yavaşça yere bırak. Olabildiğince en geriye değil, biraz daha yakın bir yerdesin. Ve ellerin özgür yükseldiğini yukarıya doğru. Sol ayağını geriye çekerken sağ ayak baş parmağını ittirerek öne çek ve iki ayak birbirine doğru sanki mıknatıs çekilir gibi çekiliyorlar. Evet, kal burada, derin bir nefes al. Nefesi sakince ver. Yeniden derin bir nefes al. Nefesini sakince ver. Ve yavaşça ellerini yere koy ve yavaşça dizini kaldırırken aşağı bakan köpek duruşuna geldin. Evet, kürek kemiklerini geriye doğru çekerken kalçanı yukarı ve geriye doğru uzat. Derin bir nefes al. Tekrar sağ bacağı havaya doğru kaldır. Sağ dizini karnına çek ve sağ adımını ellerinin arasına attın. Bu sefer sol dizi hafifçe büküyorsun. İki ayağı birbirine doğru çek. Ellerini kalbinin merkezinde olsun. Yine sağ ayak baş parmağınla matını geriye çeker gibi. Sol ayak baş parmağınla da ileriye çeker gibisin. İkisi birbirine mıknatıslar gibi yaklaşıyor. Evet, kal burada.
Nefes al. Nefes ver. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini verirken şimdi yavaşça ellerinin sol elini yere bırak. Sağ ayağının dışına gel, sol ayağının da dışına gel. Sağ ayağını biraz sağa doğru yürütmen gerekebilir. Sol dış bacağı hissettiğim bir yerdesin. Sağ kolu kaldır ve yukarıya doğru bak. Bunu yaparken burnundan derin bir nefes al. Şimdi yine ayakları birbirine doğru çekmeye çalışırken yan karın kaslarına da yukarıya doğru uza. Sol yan karın kaslarını da yukarıya uzarken sağ ayağın dışı geriye gelmek istiyor. Sol ayağın dışı ileriye gelmek istiyor. Kal böyle. Nefes al. İyice yukarıya it kendini. Nefes ver. Yeniden nefes al. Nefesini ver. Elin itişiyle yükseliyorsun. Tekrar derin bir nefes aldın. Nefesini verirken yavaşça gel öne. Piramit duruşu, iki bacağını da düzelt. Ellerini sağ ayağını çerçevelerken öne katlandın. Burnundan nefes al. Burnundan nefes ver. Yeniden al derin bir nefes burnundan. Nefesi verirken ellerini yere doğru koy. Ellerinin yere itişiyle sağ ayağını yerden kaldır, geriye gönder. Aşağı bakan köpek duruşundasın. Derin nefes al burundan. Sakin nefes ver. Sol bacağı şimdi kaldır yukarıya doğru. Tek bacaklı köpektesin. Dizini bük, ters omzunu işaret et. Sol dizin önünü aç. Ve yavaşça sağ ayak parmak ucuna yüksel. Sol dizini çekerken karnına sırtını yuvarlayarak getir kendini öne. Ve sol adım ellerinin arasına geldi. Sağ diz hafif bükülü bir lunge'a kalkıyoruz. Eller kalbin merkezine. Sol ayağı geriye çek, sağ ayağını öne doğru çek. Kal burada, derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Yeniden derin bir nefes al. Çekmeye devam et. Sol ayak parmağınla matı geriye, sağ ile öne çekiyorsun. Son derin bir nefes. Nefesi verirken sağ elini yere bırak. Sol kolunu yukarıya doğru uzat. Evet, aç kalbi yukarıya doğru. Derin nefes al. Sağ elin yerde, sol kolunu yukarıya doğru uzattın ve sol ayağın dışına, sağ ayağın dışına doğru gelirken yukarıya doğru bak. Burnundan derin bir nefes alırken iki ayağı birbirine doğru çek. Sağ elin yerde ve kalçanı yukarıya doğru ittir ve yan gövde, yan karın kaslarını, oblikleri kullanarak yap bunu. Burnundan nefes al, kal, itmeye devam. Burnundan nefes ver. Bu iki tarafın birbirine yaklaşma hissi ne hissettiriyor sana? Tekrar burundan nefes al.
Ver son bir tane. Al derin bir nefes. Verirken yavaşça elini yere doğru bıraktın. Sol adımını geriye gönderdin. Aşağı bakan köpektesin. Ellerinle matını ileriye doğru ittir. Ayaklarınla geriye doğru çek. Kalçan yukarıya uzasın. Geriye doğru. Topuklarını da bir yandan yere yaklaştırmak istiyorsun. Değmiyor olabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Aldığın nefesle şimdi topuklarını havaya doğru kaldır. Sırtını yuvarlayarak omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru getir. Plank'tesin. Yavaşça dizlerini yere koy. Alt kollarını yere koy. Ellerinin arasından göğsünü sıyır. Şimdi yerden sürüklenerek geçiyor göğüs. Yukarı bakan köpeğe geldin. Omuz başlarını geriye yuvarla. Üst bacaklarını tonla. Ve yavaşça ellerinin itişiyle aşağı bakan köpek duruşuna gel. Derin bir nefes alırken topuklarını kaldır havaya. Kuyruk sokumunu içeriye topla. Omurları tek tek ileriye doğru taşıyorsun. Omuzlarını el bileklerinin üzerine geldiği noktada kal. Kal burada. Yavaşça dizleri yere bırak. Alt kollarını yere bırak. Göğsünü sıyır. Kollarının arasından yukarı bakan köpek, omuz başları geriye. Boynun önünü de açabilirsin. Ve başını, enseni sanki geriye ittirir gibi bir his. Yavaş ellerinin itişiyle yuvarla sırtını, ellerinin itişiyle gel aşağı bakan köpekte yeniden buluşalım. Son bir kez daha. Topuklarını havaya doğru kaldır. Sırtını yuvarlayarak omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru getir. Kal burada. Yavaşça dizler yere, alt kollar yere ve kolların arasından göğsünü sıyırarak yukarı bakan köpek duruşuna geliyorsun. Ve gel aşağı bakan köpekte buluşalım. Derin nefes al burundan. Sakin nefes ver. Tekrar derin bir nefes al burnundan. Sakin bir nefes ver. Ve yavaşça dizlerini yere doğru bırak. Dört ayağa doğru gel. Aldığın nefesle göğsünü karşıya doğru aç. Verdiğin nefeste kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtı tavana doğru it. Alırken nefesini karşıya doğru bak. Omuzlarını kulaklarından ayır. Oturma kemikleri tavana doğru uzuyor. Karnını yere düşürdün. Verirken nefesi kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtı tavana doğru ittir. Ve yavaşça dizlerini yerden kaldır. Aşağı bakanda tekrar buluşuyoruz. Al derin bir nefes, sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Sağ dizini karnına doğru çek, sırtını yuvarla, sağ adım ellerinin arasına, eller kalp merkezine bir high lunge'dasın. Derin bir nefes aldın. Nefesini sakince ver. Ayakları birbirine doğru çekmeye devam et. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça ellerini yere koy. Bacağını geriye al, plank'tesin. Kal plank'te, omuzlarını ileriye taşı şimdi. Dirseklerini bük. Chaturanga ve gövdeni tamamen yere bırak. Ellerini kaburgalarının yanına doğru yerleştir. Dirsekleri gövdeye kapat. Nefes al aşağıda. Nefes ver. Eller ve göğüs yerden kalkıyor, ayaklar yerde. Kal burada. Göğsünü sıyırdın.
Ellerini yere koy. Dizlerinin üzerinden geçerek kalçanı yukarıya doğru ittir. Ellerinin itişiyle kendini çocuk duruşundan aşağı bakan köpeğe tekrar getir. Şimdi sol bacağını havaya doğru kaldır. Sol dizini karnına doğru çek. Sırtını yuvarla. Sol adımını ellerinin arasına atarken sol ayak, sağ ayak hizalı, eller kalp merkezinde, ayaklar birbirine doğru çekilsin. Burnundan derin bir nefes al. Burnundan sakin bir nefes ver. Yeniden burnundan nefes al. Ve nefesi verirken ellerini yere bırak. Sol adımını geriye gönder, planktesin. Kal plankte. Omuzlarını ileriye taşı. Dirseklerini geriye doğru bük, chaturanga. İndir gövdeni. Ellerini kaburgalarının iki yanına doğru al. Dirsekleri gövdeye doğru kapat. Derin bir nefes alırken eller ve göğüs yükseliyor. Aktif bir kobra. Kal burada. Bacakların üstü tonlu, omurga aktif. Yavaşça ellerini bırak. Dizlerin yerde, kalçanı yukarıya doğru al. Göğsünü yerden sıyır ellerinin itişiyle. Aşağı bakan köpek duruşundasın. Yavaşça topuklarını havaya doğru kaldır. Dizlerini bük, bakışlarını ellerinin arasına doğru al. Karnını hafifçe içeriye çek ve sıçra. Ellerinin arasına koy. Ve şimdi ayaklarını birleştir. Kollarını yukarıya doğru kaldır. Sandalye pozuna doğru gir. Burnundan nefes al, omuzlarını kulaklarından ayır. Topuklarını havaya doğru kaldır. Kal burada. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yavaşça topukları indir ve kalçanı topuklara yaklaştır. Kal burada şimdi ve bırak kalçayı yere doğru. Ayakları yerden kaldır. Ardha Navasana'ya gel. Karnını çek içeriye, göğsün ve dizlerini birbirine yaklaştırırken kolların diz hizasında karşı uzasın. Dizleri birbirine kapat, derin bir nefes al. Rahat bir nefes ver. Yeniden derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Son. Nefes al. Verirken yavaş ellerini yere koy. Ve bir bağdaşa gel. Gözlerini kapat. Sol topuğun içeride, sağ topuğun önünde olabilir. Rahat bir bağdaşa getir kendini. Gözlerin kapalı. Ve pranayama çalışmasıyla bitireceğiz pratiği. Burnundan nefes al. Nefesi sakince ver.
Tekrar burnundan nefes al. Nefesini sakince ver. Yavaşça iki dirseğine doğru, iki dirseğini iki kaburgana doğru koydun ve avuç içlerini tavana doğru göster. Alırken nefesi sol taraftasın. Avuçlarını sola doğru çevir. Verirken avuçlarını sağa doğru çevir. Dirsekler hep gövdene değiyor. Alırken nefesi soldasın. Verirken sağdasın. Al nefesini sola doğru. Ver sağ. Nefes al sol. Nefes ver sağ. Al nefes sol. Ver sağ. Al nefes, gözlerin kapalı, hareketi bırak. Ellerini hafifliyor artık. Ver sağ. Hızlan. Yavaş yavaş hareketi yavaşlatmaya başla. Hep gözlerin kapalı. Merkezde gel, ellerini dizlerinin üzerine koy. Kal merkezinde. Omurgan dik. Ensen omurganın devamı olarak yükselirken başının tepesinden tavana uzuyorsun. Kürek kemiklerini beline doğru çek. Oturma kemiklerinin yerde olduğuna emin ol. Burnundan derin bir nefes al. Burnundan sakince bırak. Burnundan derin bir nefes al. Sakince bırak.
Ellerini yavaşça göğüs kafesinin önünde, kalp merkezinde birleştir. Avuç içlerin birbirine ve kalbine değsin. Çeneni yavaşça öne doğru al. Gözlerini kırpışarak kendi varlığına doğru aç. Namaste. Yoga Rutini Oluştur serisinin 4. dersinde tamamladık. Eğer ki pratiğin içinde zorlandığın ve anlamadığın yerler olduysa ya da pratik hoşuna gittiyse mutlaka bu pratiği tekrar et. Kanalıma hala abone olmadıysan abone olmanı öneririm. Onun dışında beni sosyal medya hesaplarımdan özge.küçükkaya ismiyle bulabilirsin. Instagram üzerinden de çeşitli püf noktaları, pratikler ve ipuçları paylaşıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.